Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Büşra, yayıncıyım. Genel olarak League of Legends yayınları yapıyorum. Yorumlar kısmında kanalımın linkini bulabilirsiniz. Bu videoda seçildiği zaman %90 alt koridoru parçalayıp geçen Kai'Sa hakkında bilinmeyenleri anlatacağım. Hikayesi olsun, düşünülen yetenekler olsun, bayağı ilginç bir video ile sizlerle beraberiz. Introdan sonra videoya başlayalım.
Seni gözüm ısırıyor.
Kai'Sa ismi antik Yunan dilinden gelmektedir. Bu isim ise mitolojide geçen Hekate yani ay ve gece tanrıçasından sonra çıkmıştır. Hekate ise Artemis ve Apollo'nun kuzenidir. Oyundaki asıl ismi ise Kai'Sa'ydı. Aradaki kesme işareti hiçlikte ona verilen isimdir. Bu konuya birazdan geleceğiz. İngilizce'deki seslendirmesi Afrika aksanı ile seslendirilmiştir.
Are you the hunter or the prey?
Kai'Sa henüz çıkmadan önce kroma renklere sahip olan ilk şampiyondur. Animasyonlarında kullandığı kurbağayı Cadı Morgana ve Sonsuz Karanlık Thresh'in animasyonlarında da görebilirsiniz. Kai'Sa'nın kostümsüz ve bazı kostümlerinde Ctrl 5'e basarak maskesini takıp çıkartabilirsiniz. Kai'Sa'yı Türkçe'de Selay Taşdöğen, İngilizce'de ise Natasha Loring seslendirmiştir. Kai'Sa 2018'in ilk şampiyonudur. Kai'Sa'ya yapım aşamasında verilen isim ise Void AD'si ve John Click. John Click ismi tanıdık gelmiştir herhalde. Bilmeyenler için bu isim Keanu Reeves'ın efsane filmi John Wick'ten gelmektedir. Kai'Sa'nın yapım aşamasındaki rol modeli ise farklı renklendirilmiş Lucian'dı. Yapım aşaması bitmeden Kai'Sa'nın kanatları hiçlikte bulunan yaratıklardı. Daha sonra bunu kostümün bir parçası olarak değiştirdiler. Kai'Sa'nın görünümü ve hikayesi StarCraft'ta bulunan Sarah Kerrigan'dan esinlenilmiştir. Yapım amacı ise hızlı bir silahşör ortaya çıkarmaktı. Kai'Sa için düşünülen yetenekler ise şunlardı. Şu anki ultisini E yeteneği yapacaklardı. Fakat 8 saniye bekleme süresi olacaktı ve kalkan vermeyecekti. CSGO oyuncularının anlayabileceği bir yetenek ise bir flash patlatmak olacaktı. Son yetenek ise şu anki pasifine benzerdi. Görünümü Vel'Koz'un ultisine benzeyecekti ve o yetenekten sonra vurduğu düz hasar fazladan hasar verecekti. Kai'Sa'nın ulti yeteneğini aslında Xayah için tasarlamışlardı. Ancak sonradan Xayah'ın diğer yeteneklerini tasarladıklarında bunun pek uygun olmadığını anladılar.
Camille hakkında bilinmeyenler videomuzu izlediyseniz eğer, Kai'Sa ve Camille'in aslında Husk adında bir şampiyon yerine çıktıklarını görmüşsünüzdür. Husk, Caitlyn'in eski ortağıydı. Bir çatışma sırasında ise Caitlyn onu felç etmişti. Nasıl becerdi biz de merak ediyoruz açıkçası. Kai'Sa ilk yapıldığında Riot çalışanları onu insanları taklit edebilen yeni nesil hiçlik yaratığı olarak tasarlamışlardı. Ayrıca bu tasarıma devam ederken Kassadin'in kayıp kızını da hayata geçirmek istediler. Henüz bir resmi açıklama yok ama replikleri dinlemeniz yeterli olacaktır.
Tanışıyor muyuz? Tanıdık geliyorsun. Neden babam aklıma geldi ki şimdi? Evimi hatırlar gibiyim. Baba? Bu olabilir mi?
Kai'Sa, Yone ve Senna'dan sonra bir şampiyon olmadan önce bize tanıtılan şampiyonlardan biridir. Kai'Sa 20'li yaşlardadır. Hiçlik tüneline düştüğü zaman 10 yaşındaydı ve orada 10 senesini geçirdi. 1.69 boyundadır. Farkında olmadan neden olduğu depremden sonra yeraltı mezarlarındaki ıssız kaynaklardan kalan yiyecekleri topladı. Özellikle Shurima'daki şeftalilere bayılmaktadır. Ortak yaşam sayesinde, yani hiçlik ve özel kıyafeti sayesinde normal insanlardan daha güçlüdür. Özellikle de kaskında güçlendirilmiş özellikler bulunmaktadır. Isı algılama, X ışını, görüşü gibi. Kai'Sa'nın yüzündeki işaretler hiçlik kanından yapılmış kabile işaretleridir. Hiçlikteki canlıların hiçliğin etkilerine maruz kaldıkları için başka görünüm elde etmişlerdir. Kai'Sa ise kıyafeti sayesinde bu etkiden zarar görmemiştir. Ancak kendisine daha sonra yeni bir deri eklenmiştir. Bu deri ile Kha'Zix'in derisinin aynı olduğu teorisi ortaya çıkmıştır. Bu teorinin çıkmasının sebepleri ise şunlardır. Kai'Sa'nın Kha'Zix'e olan repliği.
Oyunlarına gelmem.
İkisinin de yeteneklerinden evrim geçirmesi ve son olarak ikisi de görünmezliğe sahip olabiliyor. Hikayesinin tamamını League of Legends'ın resmi evren sayfasından okuyabilirsiniz. Kai'Sa'nın kostümsüz halindeki resminde sol altta Cho'Gath'e benzer bir yaratık gözükmektedir. Çelik Melek Kai'Sa, Overwatch'ta bulunan Pharah'tan esinlenilmiştir. Ayrıca bu kostümdeki Q yeteneği Pharah'ın ulti yeteneğine çok benzemektedir. Çelik İntikam Miss Fortune'un çıkışında firar eden Exo takım prototip yani Kai'Sa için ölü ya da diri posteri asılmıştı. Ödül ise 860 milyon 364 bindi. Miss Fortune ise paranın ve o kıyafetin yani takımın peşindeydi. İsmi ise Battle Angel Alida'dan esinlenilmiştir.
Popstar'da KDA Kai'Sa'yı Jaira Burns seslendirmektedir. Ayrıca bir kostümde Prestige serisini alan ilk şampiyon ve kostümdür. Bu kostüm Invictus Gaming takımı 2018 Dünya Şampiyonası'nı kazandıktan sonra çıkmıştır. Bu kostümün üsse dönme hareketlerini ise takımın AD carry'si JackeyLove hazırlamıştır. Bu kostümün resminde arkada Caitlyn'in tuzağını görebilirsiniz. Üsse döndüğünde ise DD dansı yapmaktadır. Pasifi ve W yeteneği The Legend of Zelda'da bulunan Navi'den esinlenilmiştir. Kanatları ise Nintendo Switch'in tuş takımına benzemektedir. Evet arkadaşlar, Kai'Sa hakkında anlatabileceklerim bunlar. Kendisi karşıma geldiği zaman hayranlıkla izlediğim ve çok beğendiğim bir şampiyon. Fakat henüz çok fazla bir oynadığımı söyleyemem. Yalnız özellikle bu hikayeden sonra biraz daha merak ettiğim ve biraz daha bağ kurduğumu söyleyebilirim. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Buradan Quaxanos ve değerli takipçilerine ve babam Kassadin'e Sihirdar Vadisi'nden selamlar. Aa, şeftali mi o? Tanışıyor muyuz? Tanıdık geliyorsun. Neden babam aklıma geldi ki şimdi? Evimi hatırlar gibiyim. Baba? Bu olabilir mi? İnsan bazen kavuştuğuna sevinemiyor. Seni affediyorum Malzahar ama unutmamı bekleme. Elveda Malzahar. Hikayeyi artık ben anlatacağım. Seni yendim haberci. Artık anlatılacak tek gerçek bu. Oyunlarına gelmem. Yerin burası değil. İnine dön. Galiba sıra bende Jax. O iş lambayla olmaz Jax. Geri bas kızıl. Sen nesin be? İğrenç şey. Çenen bir durmadı. Mekaniği bize yıllarca farklı tanıttınız. Ama unutmayın, mekanik de olsa insan insan... Şeftali mi o? Çeliği çelikle sınamaya var mısın? Gecenin hiç bitmediği, sökmeyecek bir şafağı beklediğin bir yer hayal et. Benim hayal etmeme gerek yok. Zaten oradaydım. Burayı sevdim. Kalırım belki. Öfke sürekli kanayan bir yara. Benim hiçbir işime yaramaz.
Bazen tüylerin ürperir ya, derine binlerce iğne batmış gibi hissedersin. Kanın damarlarından fışkıracakmış gibi olur. Benim yaşadığımın yanında bu his bir hiç. Küçükken karanlıktan çok korkardım. Hayat nasıl da değişiyor. Şimdi karanlık yuvam oldu.